Bu sıkıntı oldu. Bayağı sıkıntı. Bu bayağı sıkıntı. Çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Kırılganlık olayı. Bloklayabilirdim de bilmiyorum. Bloklamasam daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Aynen, bir tık öyle oldu.
Stand and be tested.
Ses nasıl arkadaki? Şöyle yapsam daha iyi sanki.
To the sea, to battle!
To the sea, to battle. Sarar.
Do you hear her voice? You're dead meat!
Ha, buna şey atacak çünkü. Sıfır manalık kart çağırma kartını veya öte dünyaya bakış. Ne haber Ninja? Hop, aynen. Rite of Calling. Rite of Negation. İlginç. Rite ne demek acaba Rite? Ayin. Mantıklı. Ataklayamaz. Şu an bunu yapıp bıraktım. Saçmalıyoruz. Hadi canım. Kumbata atarsa çığlık. Dostum rica ediyorum kumbata atma. Keşke şunun 5 mana şeyini oynasaydım benim hatam. Kumbata atma. Kumbata atma. Kumbata atma. Tamam sarar. Şunun 5 mana diye bunu oynamam lazım misli yaptı. Benim hatam. Çok kötü oldu ya.
Nagakabouros moves within me!
Şimdi bunun yerine bunu oynayacağız. Evet.
Get bloody, get paid.
Get paid. Güzel.
Come, test yourself. Meet me. Witness truth. Naga Soul.
Spawn 2 mi yapıyorsun sen? Ha, ama evet, her şey increase 1 yapıyor değil mi? Bard için. Bard için bir nerf buldum. Bard şu an elimizde 3.
Olabilir, mantıklı. Ama 3 tane bar çekersek otomatik olarak FF mi atıyoruz o durumda da? Olay ne oldu? Vengeance yemiş. Üzücü. Yani eğer oyun başı 3 tane bar çekersek direkt auto FF atıyoruz sanırım. O yüzden olmaz. Bu arada hiç tını çekemedim. Ona bir şey yapmamız gerekiyor sanki. 21 tane tını var. Hiç tını çekememişim. Ya şunu verdiği hariç. Vay be. Vay be. Vay yani. Seninle başlayalım moruk. Eğer sen de 3 bar çekersen şu an
We'll get our licks in.
Yok ya, şu an değil aslında. Bence birim verir bu arada. 3-4 tane tın çekersem ve birim vermezse çığlık atarım. Bilmiyorum, belki buna gitmem gerekiyor da bilmiyorum ya.
When we look ahead, we know how to
Evet, belki buna gitmem gerekiyor. Ben bu kadar misplay atıyorum. Aa, tamam. <clears throat> Sarar.
I remember the fight. Do you feel her presence?
Yuh. <clears throat> Aynen. Ama Bard'ın Broken Shit olma sebebi statları ya da level up zorluğu değil hiçbiri. Evet, Bard'ın olayı şey. Aga be. Bard'ın tüm olayı desteğe karıştırdığı 3 tını. O 3 şey yapıyor. Şöyle güçlü yapıyor.
If I kill you, I don't fortune, stupid.
Evet, bu şey gitti. Niye bitirip tekrar atıyorsun anlamadım. Hop Vega ya. Tamam, Kama orada gelmiyorsa sorun yok. Veganca. Hayırlısı.
Aga Bard'ı şey yapsalar, eksi 1 eksi 1 koysalar yani 4 1'e 1'e 4 yapsalar yeter. Ne yapıyorsun moruk? Garip playler. Ha, şey vereceksin değil mi Open Attack'ta? Anladım. Anladım abi. Şunu yapıyorum ben de. Bunu yapmak zorundayım. <clears throat> Adam şimdi bir tane daha birim alacak bunu yaptığı için. Yani iki tane birim olacak. Şey de çağıracak ya. Aa. Üç tane blocker olacak yani. Hop. İşte Kanor bir tane siz çağıracak ve olayı. Güzel. Bunu atarsam ben satarsa otoluz alırım. O yüzden böyleyim.
Don't touch it.
Paslar. Wives de atabilir. Yeter yeter. Dediğimi yapsınlar yeter. Tamam, Wives yok demek. Oyun şu an çok korkutucu bu arada ya. Adam Viego çekerse maçı kaybederim. Ben Aloy çekersem maçı kaybeder. Predict atıyor. Predict bayağı sıkıntı. İntikam veya Kumata, Viego falan bulursa sıkıntıya girerim.
With the power of time, the possibilities are endless.
O şeyden de bulursa sıkıntıya girerim. İsmini unuttum. Dragon. Dragon değil de işte. Aleykümselam Tete, hoş geldin. Cici. Yeni video nasıldı? O şey. Ses patlıyor muydu yoksa bana mı öyle geldi? Bak iyi, aynen öyle. Bak GG. Born to Die. Hoş geldin Thanos. Aleykümselam. Pıt pıt pıt. Aynen öyle. Eleştiri sardı ya. O tarz içerikler çekerim da YouTube'a. O thumbnail şey thumbnail nasıl söyleniyor bilmiyorum, okunuyor. O paylaşılmadı ya, o çok koydu. O çok güzeldi.
Ya benim çok hoşuma gitmişti. Birim oynamadığı için bunu oynuyorum. Yoksa bunu oynardım. Esmus gelse çok iyi olur şunun yerine veya şu herhangi bir şey yerine. Şu ikisi bana çok lazım da. Tamam. Aa, top deck'ten çektiğimi oynayayım.
Ah, a beautiful day for sailing.
Video kaç izlenmiş o? 20 şu an. 20 izlenmiş. Baktım maçtan önce. Ama yani klasik max 30 falan izlenir. 20 bile güzel yani şu an. 1-2 saat içinde. Pum, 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 pum. Thanos, ne haber ya? Birkaç haftadır gelmiyorsun. Pam, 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 pam. Abi ne yapıyoruz burada biliyor musunuz? Olay oynarsam ve olayı keserse çığlık.
Truth bearer? Truth is no bed.
Gerçi bundan sonraki turda kesebilir ki. Abi bu desteğin sorunu bu işte.
I suppose you heard.
Bu deste çok güçlü ya. Oha. Paslamak zorundayım. İyi ama main deste ben nasıl, karşı nasıl oynayacağım az çok biliyorum. Aga kaydır geç mantığı bir platforma nedense. Ya mantıklı aynen. Doğru söylüyorsun. Yakik atacak. Harbi mi işte mi çalışıyorsun? Güzelmiş. Tamam, buna yakik atarsa bunu durduramaz. Örümcek atarsa abi bu deste iki tane örümcek oynuyor. Bir tane de örümcek bulamasın. Ama ya bu hasarı verdiği için kesinlikle yakik atacak değil mi? Yani şuna bundan iki tane borç çıkartıp bunu aban verip ataklamak. Ah be abi.
Life has so much to offer. I remember the fight. Do you hear her voice?
Konflikt games let's go. Thanos kolay gelsin. Yakik. Şey ya, yakik diyorum ya. Aynen yakik. İyi ona sar. Evet ama o şey kapak fotoğrafı benim çok komiğime gitmişti. Hmm. Size gitti.
5 mana 4 mana şeyi öldür bir discard'la. O hangi kart ya? Anlamadım. Bu deste iki tane yakıp oynuyor. Bir tane daha atması çok şey değil. Kulağa muhtemel gelmezse atabilirmiş gibi duruyor. Atıyor musun? Bayağı. Atacak. Güzel kart ya onun için. Çok iyi kart onun için. Buna inmek zorundayım.
Nagakaburu surrounds us.
Surrounds us. Bunu oynarsa maçı kaybeder. Bunu oynamaz şu an. Oha. Ne yapacak? Bilmiyorum. Bir büyüyle karşılık vermesi lazım. Bir tane Wild Fist var elinde. Şu Wild Fist aynen. Şu an Wild Fist atıyor. Güzel. Sarar abi. Bir tane daha Esmus oynarsam ne olur? Mantıklı. Mantıklı abi. Aa, Flock benim hatam. Çok ağır benim hatam. Saçmaladım. Flock atacağı çok belli.
In her embrace.
Doğru. Ona Flock atarsa bunu alan kazanamaz. IQ seviyem düşüyor.
I don't change fate if I can see it.
Gelecektim. Evet. Eyvallah benim hatam. Direkt benim hatam. Biraz daha yavaş oynayayım diye düşündüm de saçmaladım. Hasar. Ve silahlanma. Bu ben genetik neyler anlamadım. ABS'ten güzel stattı diye try oynuyorduk. 8 mana veriyorduk. Sonra level atlayınca 9 9 mana. Bir de burada 10. tur buluyorum. Şimdi 5. turda 10 10 aban iniyoruz. Evet. Bak sana ne anlatayım. Dur. Şu an dediğim anı anlatacağım. Tamam, asla bunu aban veremeyeceğim. Çünkü destede 3 tane aban var. İkisini kullandım. Aa, elim
Who's on top of the bounty board today?
Aklımda anıyı düşünüyordum. Ben yayın açarken niye böyle yapıyorum ya? Bunun atma hiç manası yoktu. Zaten bunu ataklayacaktı. Blok atacak, bunu kesecek şimdi. Ramazan'da aynı iftar. Aynen flok atıyor. Ramazan'da aynı iftar. <laughs> Ya yayın açınca böyle oluyor ya. Normalde böyle olmuyor. Yine de winnable by the way, haberiniz olsun. İlk önce şunun iki manalına gideceğim. 1, 2. Aynen.
Abi örümcek oynuyor ya. Örümcek oynuyor, inanmıyorum. Blocker çağırdı iki tane. İki manaya en iyi kartını oynadı. Tamam, bir tanesini keseceğim. Yetiyor herhalde. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmiyor ki. Neyse, Open Attack da belki yeter. Bir şey diyemiyorum. Sorun yok. Bu ülkede lore yayıncısı açan önce mouse kontrolünü kaybediyor. Sonra akıl sağlığını. Şimdi bu Gamer Genco şundan ne alacak diğer tura? Öte bakış alabilir veya yok, geçiş olarak attı, tamamdır. Tamam, diğer turda 1000. Evet. 3 5 olacak, Floki ölür. O zaman şöyle yapsam daha iyi.
You point, I shoot.
Aynen, bu daha iyi. Şimdi Floki ölmeyecek. Bu her türlü Floki ölüyor. Güzel. Ya şu an direkt diğer tur silahlanıp board'unu temizleyeyim. Bu tur diğer tur open attack'tan maçı bitireyim kafasındayım da. Çünkü diğer tur manası olacak. Manası olacak. Öyle yani. Şu an silahlamak daha mantıklı geldi. Görüşürüz Sanos, kendine iyi bak. Geldiğin için teşekkür ederim. Hoşça kal. Tekrar beklerim. Attım abi. Çok iyi top deck. Tamam. Düzgün bir şekilde ataklıyorum. Evet. Evet. Evet.
Stand in my way.
Let's go. Evet, bundan önceki tur saldırmak daha mantıklıydı. Yetmez diye düşünüyorum. Flock bulmuş. Adrian. Tamam, GG. GG. Bakalım ne Ha. Lurk şöyle işte şeyden dolayı, silahlamadan dolayı bir tane daha silahlama geliyor demek ki. O silahlama lurk'ün olayı da yani diğer kartın silahlanma olacağını bilmek lurk'ten bir tık hem kendine güven veriyor ama rakibin de silahlama çekeceğini bildiği için şey sıkıntıya giriyor. Ne oldu biliyor musunuz geçen? Göstererek anlatacağım, daha şey olsun. Rakip bu desteği oynuyordu. Bende de bu vardı. Rakip biliyorsunuz Bard şeyden kart karıştırıyor tınılardan.
İkinci tur elinde Ahri var. Birinci tur bunu indi. İkinci tur Ahri indi ama Ahri'yi yani, bir tane bu tını attığı için bir tane tını çekti. Ekstradan 2 veya 3 tane daha tını çekti. Ahri 5'e 5 mi 6'ya 6 mı ne geldi? Şimdi tur 2 board'da 2 mana 5'e 5 Ahri quick attack var. Ve vurduğunda 5 hasar vuracak. Sonra bununla yerleşip tekrar 5 hasar vuracak. Tur 2'de 10 hasar vuruyor. Düşününce. Oyunun güç seviyesi bu kadar yüksek ve ne oldu biliyor musun? Ben de ona karşılık olarak yani ona karşılık olarak Go Hard artı Yakik attım. Bu Yakik miydi? Yoket attım. Toplam 3 manada cevap verdim. Yani rakip 2 mana 5'e 5 toplam 10 hasar vuracak bir şampiyon oynuyor. İkinci tur. Ve ben de ikinci turda buna karşılık verebilecek bir gücüm var. Oyun bu kadar şey oldu, hızlı oldu yani. Oyunun güç seviyesi bu kadar arttı. Eskiye göre. Orange Don Hong <laughs> bir olur gibi. Aynen öyle. Ya oyunun güç seviyesi çılgın bir noktada yani. Yu-Gi-Oh bilmiyorum. Öyle şeyler mi gerçekleşiyor Yu-Gi-Oh'ta? Bir şey diyemiyorum. Güç seviyesi bambaşka bir noktada yani oyunun. Ha ne mesaj geliyor ya? Vodafone bana mesaj atıp duruyor. Arcadia neydi ya? Arcadia. Sword Art Online'daki yok. Amerika'da bir bina neyse. Who cares? Şunu attım. Bunun yerine Esmus gelirse mükemmel olur. Let's go. Şunu yarıcı Esmus geldiğinde ah yine aynısı geldi. Ya be. Esmus. Esmus, Esmus. Ver abi Esmus'u. Esmus. Esmus, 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 Esmus. Aa. Bak. Bunu dümdüz oynayabilirim de öyle bir şey yapmayacağım. Kart atınca aynısı gelmedi. Aga Riot işte boş ver. Aslında düşük bir şans da geliyor ya. Ama kart atınca aynısı gelmezse spesifik yani istediğin çekmeye bağlı destler çok güçlü olabilir. Tamam bunu atıyor, yapacak bir şey yok. Bu herhangi bir şeyi kurtarmıyor, evet. Pas.
Pokist'e gidebilir. Flok atabilir. Paslayabilirim. Paslamak zorundayım burada ya. Bunu inmek istiyordum da Pokist'e gitmek ihtiyacım
The weak don't deserve mercy.
ataklayacak değil mi? Fuck. Bloklayacağım bu arada. Pas. Eğer Poki atarsa bloklamam. Ne yapıyor ya? Ha bu şey destesi ve maymun destesi. Yu-Gi-Oh!'da bazen bir çoğunlukla ikinci maksimum üçüncü oyun bitiyor. Öyle mi? Bilmiyordum. Birinci turda oyun bitmesi saçma bu arada. Birinci turda niye oyun bitiyor ki? Bunu yaparsam dünya daha güzel bir yer mi oluyor? Ama rakip Poki atabilir. Şimdi senden diğer turda gelecek değil mi? Af. Çok iyi combo atmış ya. Olmadı o. Bayağı kötü olmuş. Tam bloklayacağım, yapacak bir şey yok.
The sea she calls, the world will answer.
Diğer turda şey yapmıyorum. Ataklamıyorum. Çünkü hayal şey verecek. Cam animasyon yok da ya şey diye saçma sapan bir şekilde spawn oluyor. Olayının buff alması bayağı iyi de. Ben şey yapmayacağım değil mi?
Truth bearer? Truth is no bad thing.
Ataklamayacağım yani. Ataklarsam daha mı güzel olur dünya?
Yeah, you don't want to cross me.
Sanmıyorum. Yani çünkü şu bloğu atacak, şu bloğu atacak. Sarmaz. Aleykümselam Grevenju'ya. Niye okuyordum ya? Aleykümselam hocam. Oyunda lore'dan altı kart falan daha eski bir ses. Anladım abi. Ya Yu-Gi-Oh! Yani yapar öyle şeyler. Normal. Şuradaki şey niye var ya? Şurada bir sıkıntı. Şu mantıklı da. Şuradaki şey olayını siz görmüyorsunuz. Gerçi mouse'umu. O zaman hiçbir şekilde anlatamam. Siz mouse'umu görmüyorsunuz değil mi? Geçen aynı olay olmuştu. Aynen, siz mouse'umu görmüyorsunuz.
Aa, bunu oynuyor. Plunder Cost 1 mi?
Many are moved by fear.
Ha ya, Plunder Cost 1.
You are paralyzed.
Sen bu benim elimden bir şey yapıyor. Yo. Bu ne yapıyordu ya? Bu benim elimden mi seçtirtiyor? Aynen, ona bayağı hype'ım ya. Aloy dedi o şeye, Riot'un dövüş oyununa bayağı hype'ım. Gelsin. Çok oynarız ondan da. Bu şimdi benim elimden bir şey yapıyordu. Opens hand. Opens. Opens ne demekti ya? Benim elimden değil mi? Aynen. Rakibin elinden şampiyon olmayan kart isimlendiririz. Prank 6 mana 4-4 kart. Shelf Lock'tan bahsediyorsun. O kanser desin de şu an değil. Şu an dengeli. Bunu yap geç. Değil mi? Mantıklı. Bu kart güzel hissettiriyor garip bir şekilde. Yani.
Nagakabouros rises.
Ben iyi hissettireceğini düşünüyorum da bu kadar da bir şey yapmıyordum.
Spirits, these are my
Adam var ya şu an çok kötü durumda. Adam aşırı kötü durumda.
To the sea, to battle!
To do see to battle. Bard level up. Bard level up. Aynen. 14, 16, 23. Temiz.
You pay first.
Evet. Ninja tam öyle bir şey olacak. Yani dövüş oyunu gelsin, çok güzel olacak. Onun hype'ını da alırım.
Outrage!
Altıma geçecek olsun.
First. This is
Alayın kartları çok güzel. Çok güçlü. Ve bir canı kalıyor rakibin, oha. Bunu attığında maç bitecek. Rakibin şeyi de yok. Nexus heal'laması yok, maç bitti.
Discipline, land or drown!
Oğlum çok güçlü bu deste. Bu deste çok bozuk hocam. Alaydan bir can kısmazlar değil mi? Ne yaparlar alaya bilmiyorum. Aga be, o benim kartım yalnız. Aynen, güzel kart. Çok iyi kart.
O da seviye atladığında dokunaçı kendisine atıyor. Öyle mi? Bilmiyordum. Dikkat etmedim hiç. Aynen, bu rakibin olayı da bu. Cici. Evet ya, eski kartların canlandığını görmek mesela şey ilk Bard geldiğinde Bard Z yapılıyordu. Ionia'daki eski işe yaramaz kartlar iş yapıyordu falan, çok güzeldi yani.
Nagakabara smiles upon victory!
Eski kartların iş yaptığını görmek gerçekten çok hoş.